Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Photoshop derslerine başlıyoruz. Öncelikle bir şöyle aç diyelim. Arkadaşlar bu arada bu derslerin devamı için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ben sizi e, video için önceden bir arka plan seçmiştim. Biraz şöyle bakalım. Ha, indirdik. Aç diyelim. Yazı yazacağız bu arada. Şöyle hemen açılsın. Evet arkadaşlar, açtı şu an. Ee, burada şunu hemen şöyle büyütmek istiyorum. Seçim aracını aldık. Evet arkadaşlar, büyüttük böyle e, kontrol içine alarak şöyle. Şimdi e, buraya şöyle bir yazı ekleyelim. Şuradaki T işaretinden ekliyoruz yazıyı. Şuraya G T A San Andreas Full İngiliz dedik arkadaşlar. Şuradan Enter'a bastık. Bu geldi. Sonra seçim aracıyla heh, bunu mesela şuraya koyuyoruz. Ee, renk değiştirelim. Şuradan şu vardı ya. Şu G T A'yı şöyle. Sonra bu şu G T A yazısını birazcık büyütelim mi? Evet, büyütelim, büyütelim birazcık. Sonra tamamdır. Evet arkadaşlar, bundan sonra da şöyle e, çıkış yapıp düzenlemeleri teslim edilsin mi? Teslim et dedik. Evet dedik. Bunu e, masa üstüne kaydediyoruz. Kaydettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.